Herkese merhabalar. Bu videomuzda vadeli işlemlerin nasıl yapılacağını, ne anlama geldiğini ve risklerden nasıl korunacağımızı anlatıyor olacağız. Şimdi dilerseniz hızlıca videoya geçelim. İlk olarak bizim kaldıracın ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi ekrana da yavaş yavaş anlattıkça örnekleri getireceğiz. Burada anlamamız gereken şey şu. Spot ve vadeli işlemler birbirinden tamamen ayrışıyor. Örneğin yüz dolarlık bir Ethereum aldığımızı düşünelim. Bunu spot piyasada yaptığımızda yüz dolara ihtiyacımız var. Ancak vadeli işlemlere geldiğimizde bu süreç biraz da karmaşık hale geliyor. Nasıl? Örneğin ben yüz dolarlık bir alım yaptığımda kaldıracı kullanarak, kaldıracın gücünü kullanarak daha az bir sermaye kullanarak yüz dolara ulaşabilirim. Örneğin on dolar on x'lik bir kaldıraç kullanarak yüz dolara ulaşabilirim. Yine elli x kaldıraç kullanarak iki dolarlık bir bakiye ile yüz dolara ulaşabilirim. Kaldıracın gücü bu. Ancak kaldıraç ne kadar artarsa riskim de o kadar artacak. Bu ne anlama geliyor? Ben spot piyasada yüz dolarlık Ethereum aldığımda eğer Ethereum yüzde on yükselirse benim yüz dolarım yüz on dolar olacak. Eğer yüzde yüz düşerse de benim param sıfırlanacaktır. Ancak altını çiziyorum. yüzde yüz düşmesi gerekiyor. Kaldıraca geldiğimizde ise on x'lik bir kaldıraçla on dolarlık bir işlem açtığımızı düşünelim. Burada on x'lik bir kaldıraç açtığımız için riskimiz spot'a göre on kat daha fazla olacak. Eğer yüzde onluk bir yükseliş gelirse biz yüzde yüz kazanmış olacağız. Kaldıracın etkisiyle birlikte. yüzde on çarpı on x kaldıraçtan yüzde yüzlük bir kazanç. Tam tersi durumda da eğer açtığımız long pozisyon yüzde on geri çekilirse on x kaldıraç sebebiyle mevcut paramızın tamamını kaybedeceğiz. Bunun da sebebi yüzde on geri çekilme çarpı on x kaldıraç olacak ve sonucunda da yüzde yüzlük bir zarara ulaşmış olacağız. Bu nedenle kaldıraç piyasalarında risk analizini doğru yapmanız önemli. Bunları doğru yapamadığınız sürece zarar etme potansiyelleriniz çok yüksek olacak diyerek bir de bunları bir örnekle göstermek istiyorum. Hızlıca örneğe geçelim. Şimdi spot tarafta ben sıfır bir büyüklüğünde bir Ethereum almak istediğimi düşünüyorum. Bunun için neye ihtiyacım var benim? sıfır bir büyüklüğündeki Ethereum almak için yaklaşık olarak iki bin üç yüz seksen dolar olan mevcut fiyattan iki yüz kırk dolara ihtiyacım var diyelim, yuvarlak hesap. Yani iki yüz kırk dolara ben spot piyasadan sıfır nokta bir boyutunda Ethereum alabiliyorum. Kaldıraç piyasasına geldiğimizde ne çıkıyor karşımıza? Hemen alt bölümde gördüğümüz. Alt bölümde ihtiyacım olan para miktarı yazar. iki yüz otuz sekiz dolara ihtiyacınız var diyor. Hemen cost bölümünde de benim marjinimi, yani işleme dahil edeceği parayı gösteriyor. Burada bunun iki nokta altmış dört yazmasının sebebi yüz x kaldıraçta işlemimin bulunuyor olması. Hemen burayla alakalı da kısa bir açıklama yapalım. Burada kaldıraç ne kadar yüksek olursa az önce de söylediğimiz gibi riskiniz o kadar yüksek olacak. Siz erken aşamada vadeli işlemleri yeni başlamış bir kişiyseniz burada hızlıca kaldıracınızı en kötü ihtimalle beş x'e alıp Hemen onun sol tarafındaki cross işlemler bölümünü ise izoleye almanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra işlemlere yine devam edebiliriz. Biz de şimdilik örnekte yüz x işlemden devam ediyor. Burada cost bölümünde iki nokta altmış dört dolarlık bir bakiyeye ihtiyacım olduğunu söylüyor. Bunu da yüz ile çarpıp iki yüz altmış dolarlık bir bakiye haline getirecek. Ben eğer kaldıracımı burada elli x'e düşürseydim ne olacaktı? Cost bölümü otomatik olarak iki katına çıkacak. Artık diyor ki iki yüz otuz sekiz dolara ulaşman için senin elli x kaldıraçta beş dolara ihtiyacın var. beş dolarlık bir marjin kullanacaksın diyor. Az önce ben sıfır bir boyutunda Ethereum almak için spotta yüz dolara ihtiyacım varken vadeli işlemlerde elli x bakiye ile birlikte bu beş dolarlık bir ihtiyaca düştü. Buradan şimdi ben bu kaldıraç boyutuyla bir long pozisyon açmak istiyorum. Long açmak için soldaki yeşil butona, short açmak içinse sağdaki kırmızı butona tıklamanız gerekiyor. Long işlemler fiyatın yükselişinden kazanırken short işlemlerse fiyatın düşüşünden kazanç sağlıyor. Şimdi ben fiyatın yükseleceğini oynayarak bir işlem açmak istiyorum. Hızlıca bastık ve işlem otomatik olarak açıldı. Burada şimdi karşımızda neler var? İlk olarak giriş seviyemi gösteren alan, mevcut fiyatı gösteren alan, liq price dediğimiz alan. Bu liq price sizde sıfır görünüyorsa işlem riskiniz sıfır demek. Liq price giriş fiyatınızdan ne kadar uzaksa, yani likidite fiyatınız giriş seviyenizden ne kadar uzaksa sizin için o kadar iyi olacaktır. Bu nedenle düşük kaldıraç kullanmanız oldukça önemli. Pozisyon marjinine geldiğimizde ise dört nokta dokuz dolarlık bir pozisyon marjini var. Yani ben sıfır nokta bir Ethereum'u satın almak için şu anda dört nokta dokuz dolar kullanmışım. dört nokta dokuz doları da elli x kaldıraçla kullandığım için sıfır nokta bir Ethereum satın alabildim. Hemen bir sağ tarafında burada elde ettiğim kar oranı görünüyor. Onun da bir yanında ödediğim komisyonlar ve eğer bu işlemin bir kısmını kapatırsam sağ tarafa aktarılacak realize edilmiş kar zarar oranı görünüyor olacak. Yine T P S L kısmına geldiğimizde bu alanda kar alma ve zarar durdurma emirlerini girebildiğimiz alan var. Buna bir defa tıkladığımızda üst bölgeye kar almak istediğimiz, alt bölgeye ise zararı durdurmak istediğimiz emri giriyoruz. Burada giriş seviyem iki bin üç yüz seksen bir olduğu için ben iki bin dört yüz dolara kar alma emri girdim. Alt bölüme ise iki bin üç yüz dolara bir zarar durdur emri giriyorum ve confirm diyorum. Gördüğünüz gibi emirler aktif hale geldi. Peki ben işlemimi kapatmak istediğimde ne yapıyorum? Burada market bölümüne gelip hızlıca confirm diyerek işlemimin tamamını kapatabilirim. Gördüğünüz gibi işlem şu anda tamamen kapatılmış oldu. Üst bölüme geldiğimizde bir ayrıntıdan daha bahsetmemiz gerekiyor. Bu ayrıntı ise funding fee'ler. Funding fee'lerin özelliği sekiz saatte bir kesiliyor olması. Bu sekiz saatlik zaman dilimi ne derseniz gece sıfır üç sıfır sıfır, on bir sıfır sıfır ve on dokuz sıfır sıfır olarak üçe ayrılıyor. Ve gün içerisinde üç bölümlük dilimlere ayırıyor. Ve sekiz saatlik zaman dilimleriyle bizden komisyon oranları istiyor ya da veriyor. Burada özellik, eğer funding fee yani fonlama oranı pozitifse long pozisyonda olanların short pozisyonlara ödeme yaptığı bir alan karşımıza çıkıyor. Eğer funding fee negatifse short pozisyonda olanlar long pozisyonlara bir ödeme yapıyorlar. Bu özelliği göz önünde bulundurarak hem altcoin'lerde hem de büyük Bitcoin ve Ethereum gibi projelerde işlem açmanız oldukça önemli. Çünkü altcoin'lerde bu oran çok yüksek olabiliyor. Bu da size istemeyeceğiniz komisyonlar ödemenize sebebiyet verebilir. Hatırlatmak isteriz. Bu komisyonlar borsaya iletilmiyor. Sadece işlemde olan kullanıcıların birbirine ödediği komisyonlar diyebiliriz. Genel hatlarıyla örnekler üzerinde de gösterdikten sonra son bir bölüm daha var ki burası en önemli bölüm. Kaldıraçlı işlemler yaparken risk yönetimini en ön sıraya koymanız gerekiyor. Yani para kaybettiğinizde midenizin bulanmaması, para kazandığınızdaysa stratejinizden şaşmamanız gerekiyor. Yine temel ve teknik analiz eğitimlerine geldiğimizde bunları çok ön seviyelerde, çok ön plana koymanız gerekiyor. Ön plana koyduğunuz takdirde hem eliniz alışacak hem de artık bu işlemlerdeki karlılık potansiyeliniz artmış olacak. Biz de yine YouTube kanalında ücretsiz eğitimlerimizi yayınlamaya devam ediyoruz. Oradan da eğitimlere izleyerek temel ve teknik analiz becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Yine çok önemli bir konu olan spot işlemlerde de mutlaka beceri geliştirmeniz gerekiyor. Örneğin spot işlemlerde bir sepetinizin bulunması size psikolojik açıdan bir kazanç fırsatı verecek. Bu kazanç fırsatı sadece spot piyasada size spot tarafa geldiğimizde karşımıza çıkacak şey bizim hem psikolojimizi rahatlatacak bir alan hem de vadeli işlemlere giriş yapmadan önce elimizin alışmasını sağlayacak risksiz bir alan haline gelmiş olacak. Özellikle spot tarafta kazanç sağlayanların vadeli de ciddi potansiyellere sahip olduğunu söylemek gerekiyor. Son olarak bu videoyu bir sözle bitirmek istiyorum. Para kaybetmeden para kazanamazsın. Bunu görebileceğiniz bir alana not ederek vadeli işlemler serüveninizi bu söz üzerine şekillendirmeniz oldukça sağlıklı olacaktır diyelim. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmanız bizim için oldukça önemli diyerek bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.